Esat, uyuyor musun aşkım? Hı? Esat. Abla onlar ne?
Esat'ın yıkayayım dedin, temiz temiz giysin.
Esat'ın mı?
Han aldı dün. Damat bohçası.
Ha, anladım.
Ha, sen biraz daha iyi misin? Ha? Geçti mi biraz sıkkınlığın? İyi. Ay yok artık. Bunda anası yıkasın bir zahmet değil mi? <laughs> Gülben, Gülben yapma kardeşim, kurban olayım. Ne olursun. Sen böyle yaparsan ben ne yapacağım? Benim tek tesellim senin mutlu olman, yoksa ben nasıl dayanacağım senin gitmene?
Abla, çok kötü kabus gördüm. Çok korkunçtu. Yeni evimde, yeni yatağımda yatıyordum ama yanımdaki Esat değil.
Çişli çöp poşetiydi. Ona sarılıyordum ben. Çok korkunçtu. Ben sevmedim abla. O evi de, o odayı da sevmedim. İçinde Esat olsa da olmasa da sevemiyorum. Sevmedim yani.
Ya sen kaçıp kaçıp bu çocuğun evine gitmedin mi Gülben? Ha? Evi temizleyeceğim diye tutturmadın mı? Ne oldu şimdi? Ne değişti? Al işte istediğin oldu.
Demek ki biliyormuşum içten içe öyle bir şeyin olamayacağını.
E tamam bak oldu ama yani. Artık iş ciddiye bindi. Bu saatten sonra vazgeçemezsin. Artık senin yerin Esat'ın yanı. Kocan olacak ya o senin.
Ama abla ben uzağa gitmek istemiyorum.
Ay yeter artık ya. Yeter yani. Ya sen daha ne istiyorsun ya? Ha? Ne istiyorsun yani? Her istediğin oldu artık senin. Bak ben burada adamın atletini pijamasını yıkıyorum. Sırf sen mutlu ol diye. Şu halimde ayağımın acısından ölürken seni mutlu etmeye çalışıyorum. Sen daha ne istiyorsun? Ya ne istediysen oldu. Anası bile seni kabul etti. Senin derdin ne? Bir büyü artık ya. Bir kadın ol artık yani. Yeter artık çocuk gibi ağlayıp duruyorsun karşımda. Evcilik oynamaya bayılırdın. Al git işte gerçek oldu. Allah Allah. Git kocan baksın sana. Ölene kadar ben mi bakacağım ya? Git biraz da o ilgilensin. Hayret bir şey korkuyormuş. Ben ne yapayım ya? He? Ben ne yapayım? Ne istiyorsan oldu ya. Adam sana kör kütük aşık. Yüzüğün, evin, her şeyin hazır. Bir mutlu olmayı bil ya. Bir mızmızlanmayı kes artık yeter.
Tamam abla. Haklısın. Bir daha ağzımı açmayacağım, şikayet etmeyeceğim. Özür dilerim.
Ya bir insan bu kadar mı nankör olur ya? Bu kız daha ne istiyor ya? Sevdiği adama kavuştu, her istediği oldu. Daha ne istiyor yani? Benim aklım almıyor Han, bir şey söyle.
Ne istediğini biliyorsun abla.
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
O kadarını isteyemeyiz, olmaz.
Gülben'i seven dikenine katlanır.
Annem bekliyordur ha. Arar şimdi kesin. Yemeğe bekliyordur beni o.
Ara anneni gelemeyeceğim de.
Niye? Sizde mi yiyeceğiz? Yok artık sizin evde mi yiyeceğiz? Abi anladım sürpriz de. Ya ne gerek var? Ablan kıyameti koparmasın sonra.
Sakin ol. Korkma. Canı yanmayacak, söz veriyorum.
Allah Allah.
Ha anladım. Gülben'le terasta özel bir şey hazırladınız. Esra da işin içinde tabii.
Amma sabırsızsın be oğlum.
Ne oldu? Niye durdun?
Geldik burası. Yukarı çıkmayacağız.
Nasıl? Memduh amcalara mı geldik?
Hayır. Sizin evinize geldik.
Anlamadım.
Burası artık sizin. Benim size düğün hediyem. Güle güle oturun.
Şaka yapıyorsun.
Hayır yapmıyorum. Al gir içeri, kendin gör. Gezmeyecek misin evini?
Han. Anlıyorum bak korumacısın. Kardeşlerimle aranda çok güçlü bir bağ var. Ama bu biraz fazla değil mi sence de? Biz kararımızı verdik. Kendi evimizde yaşayacağız Gülben'le. Her şey senin istediğin gibi olsun istiyorsun ama olmaz Han. Bu bizim hayatımız.
Esat, buradayız. Evimize hoş geldin.